Doğru seyahat. Şu an Tokat Başçiftlik'teyiz. Başçiftlik küçük, şirin bir ilçemiz. Bizden belediye başkanımız bu üzerinde bulunduğumuz meydan parkını ve çevresindeki parke yolları düzenlemeyi talep etti. Biz de buraya kadar geldik ve bu güzel alanı düzenledik. Biz burayı yaptık. Bu ağaçları da biz diktik.
Evet.
Öyle mi? Burayı da düzenledik. Şu anda bu tam şehrin göbeğinin ortasında, bu meydanın ortasında bu park ve milletin oturma yeri oldu.
Aynen. Çok güzel.
Caminin de önünde nefes alma yeri oldu. Ne diyorsunuz?
Aynen.
Ne düşünüyorsunuz?
Öncelikle bizleri buraya gelerek çok memnun ettiniz. Teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Bu meydan alabildiğine betonlaşmış olaraktı. Biz o zaman sizlerin yanına geldik. Rica ettik. Bu meydan düzenlemesini yapması konusunda Allah razı olsun. Siz de eyvallah dediniz ve o dönemde buranın tamamını altyapısıyla birlikte, üst yapısı, her şeyle birlikte düzenlemesi hepsi Atatürk büstü de dahil bu alanı düzenlemesini o dönemde yaptırarak bizlere çok güzel bir alan kazandırdı.
Meydan çevre yollar.
Belki o dönemde tenkitler oldu ama şu anda herkes sizlere ve bizlere Allah razı olsun diyorlar. Ben o konuda gerçekten sizlere teşekkür ediyorum. Bu verdiğiniz emeklerden dolayı, katkılardan dolayı hatta o dönemdeki açılışımızdaki kalabalığı bir daha Başçiftlik belki de hiç yaşamayacak.
Evet. <laughs> Gene yaşatır inşallah.
Teşekkür ederim. İnşallah, inşallah, inşallah.
Ömür sağ olsun. Bizim işimiz halka hizmet, dolayısıyla halka hizmettir.
Hizmet. Aynen öyle.
Gene inşallah bir yol, bir yöntem buluruz.
Teşekkür ederim. İnşallah.
Peki başkanım, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Bizi misafir ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz.
Ama biz ayrılmak zorundayız.
Her zaman bekleriz.
Allah'a emanet olasınız.
Sağ olun.
Tabii uzun zaman geçti ama çok iyi de korumuşlar. Bakmışlar maalesef.
Aa, başkanım gelmiş. Hoş geldin başkanım.
Hoş bulduk. Nasıl, iyi misin?
Allah razı olsun. Ben Esenyurtluyum.
Öyle mi?
Sen benim başkanımsın.
Eyvallah. Eyvallah, sağ olasın. Evet, buraya düzenledik ve buraya hediye ettik. Tabii Tokat'ta Zile'ye bir silindir vermişiz. Bir de Turhal'ın Yenisu Belediyesi'ne 1000 metrekare bir park yaptık. Bir de binek aracı, yani makam aracı verdik belediye başkanımıza. Şu anda bu park ne oldu bilemiyorum. Çünkü orada yerel yönetim değiştiği için bir anlayıştır. Yerel yönetimlerde de hemen eski belediyelerin yaptığı şeyleri değiştirme hastalığı var. Ve tahrip etme hastalığı var. Dolayısıyla şu anda oraya bu sebeple dolayı uğrayamayacağız ama Başçiftlik güzel bir yer. Buradaki yeri de güzel muhafaza etmişler. Güzel bir park. Buraya için çok uygun. Ve biz bu hizmeti burada kendilerine Yaptık, verdik. Geldik, düzgün ve temiz bulduk. Teşekkür ediyoruz bizi bu hizmeti yaptıranlara, bu hayra vesile olanlara teşekkür ediyoruz.